Said-i Nursi Gerçekleri Varan altı. Eğer bu tahalilerde bazı vazifedar memurların itiraz ettikleri gibi derseniz ki, sen ve bir iki risalen rejime, rejime ve usulümüze muhalif gidiyorsunuz. El cevap, evvelen bu yeni usulünüzün münzevilerin çilehanelerine girmeye hiçbir hakkı yoktur. Saniyen, bir şeyi reddetmek ayrıdır, kalben kabul etmemek ayrıdır ve amel etmemek bütün bütün ayrıdır. Ehli hükümet ele bakar, kalbe bakmaz. İdare ve asayişe ilişmeyen şiddetli muhalifler her hükümette bulunur. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh tahtı hakimiyetindeki Hristiyanlara kanun-ı şeriatı ve Kur'an'ı inkar ettikleri halde ilişilmiyordu. Hürriyeti fikir ve serbestiyeti vicdan düsturu ile Risale-i Nur'un bir kısım şakirtleri idareye dokunmamak şartıyla rejim ve usulünüzü ilmen kabul etmezse ve muhalif amel etse, hatta rejimin sahibine adavet etse onlara kanunen ilişilmez. Risaleler ise o gibi risalelere mahrem demişiz, neşrini men etmişiz. Neşrini men, men etmişiz. Hatta bu defa bu hadiseye sebebiyet veren Risale, Kastamonu'da sekiz sene zarfında bir veya iki defa bir tek nüsha birisi bana getirdi. Aynı günde kaybettirdik. Şimdi siz onu zorla teşhir ediyorsunuz ve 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 işte, iştiharda etti. Kaynak Risâle-i Nur Külliyatı Şualar Mecmuası on dördüncü Şua E Risale, E Risale sitesinden dört yüz elli üçüncü sayfa ila dört yüz elli dördüncü sayfaya denk gelmektedir. Burada Said-i Nursi aslında haklıdır. Lakin ihtimalen her dindar gibi insaniyet haklarını sadece kendisi için istiyor. Çünkü buradan da anlaşılıyor ki, üstad olarak diyor ki, eğer bu tahalilerde bazı vazifedar memurların itiraz ettikleri gibi derseniz ki, sen ve bir iki risalen rejime ve usulümüze muhalif gidiyorsunuz. El cevap, evvelen bu yeni usulünüzün münzevilerin çilehanelerine girmeye hiçbir hakkı yoktur. Saniyen, bir şeyi reddetmek ayrıdır, kalb, kalben kabul etmemek ayrıdır ve amel etmemek bütün bütün ayrıdır. Ehli hükümet ele bakar, kalbe bakmaz. İdare ve asayişe ilişmeyen şiddetli muhalifler her hükümette bulunur. Ancak talebeleri bu sefer sekülerlerin hayatına tecavüz ediyorlar. Evet, talebeleri şimdi ülkenin başına geçti. Çünkü Said-i Nursi burada manen diyor ki, ben Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını kabul etmiyorum. Ona İslam Deccali hükmünü veriyorum ve ona adavet ile şiddet bir biçimde muhalefet ediyorum. Ancak ben hiçbir yerde asayişi bozmuyorum. Misalen Anıtkabir'de molotof atmıyorum. Terör oluşturmuyorum. Sadece böyle bir fikrim var ve bu fikrimi kendi çilehanemde kendi talebelerim ile hasbihal ediyorum. Dışarıda ise içten içe adavet beslememe rağmen hiçbir şekilde taşkınlık çıkarmıyorum ve yoluma bakıyorum. Evet, burada Said-i Nursi haklıdır. Çünkü bu bir ifade özgürlüğüdür. Ancak onun bugünkü ülkenin başına geçen talebeleri münzevilerin çilehanelerine değil, lakin sekülerlerin konserlerine giriyorlar, karışıyorlar. Bu konuda şöyle bir sosyolojik tespit yaptım ki, Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nde okuyorum ve orada gözlemlediğim çok yanlış bir vaka, olgu vardır ki, Ekser gençler okulu bir defile, bir kerhane olarak görüyorlar ve bir eğitim yuvasında asla kabul edilemeyecek amelleri işliyorlar. Ve evet, normal bir ülkede olsaydık bu gençlere demediğim sözleri bırakmazdım. Ancak bu ülkede hiçbir söz söylemeye hakkım yoktur. Çünkü bir anne babanın küçük bir küçük evladı olsa ve o evladını gün içerisinde parka götürüp enerjisini attırsalar, o çocuk evde yaramazlık yapsa cezayı hak eder. Lakin çocuk yedi yirmi dört eve hapsedilirse, o çocuk evde taşkınlık çıkarsa, hiperaktivite, bura, çocuk taşkınlık çıkarsa da burada çocuğun zerre miskal suçu yoktur. Aynen öyle de. Eğer eğlencelerin yasaklanmadığı bir ülke bir, bir ülkede olsaydık o gençler cezayı hak ederlerdi. Ancak tüm eğlencelerin yasak olduğu bir ülkede o biçare genç ancak okulu tek bir eğlence mekanı olarak görebiliyor. Bundan mütevellit okulun marketinde dahi kırmızı renkli tenasül cinsellik nesneleri satılıyor ve tabii sonuç ve pek tabii sonuç rezalet oluyor. Burada, burada suç kimdedir? yetmiş I Q'nun hastane gerekesinde zeka geriliği teşhisi almamak için gereken en alt seviye I Q puanı normal zeka doksan ile yüz dokuz arasındadır. doksan ile yüz dokuz arasındadır. Altında olmayanların anlayabildiğini varsayıyorum. Evet, bu seküler zihniyeti baştakilerin zihniyetine göre Risale-i Nur'daki gibi muhaliftir. Hatta İslam dinine göre şiddet alçaltıcı bir azabı hak ediyorlar. Ancak ben de Said-i Nursi'nin dediği gibi derim ki, saniyen bir şey reddetmek ayrıdır, kalben kabul etmemek ayrıdır ve amel etmemek bütün bütün ayrıdır. Ehli hükümet ele bakar, kalbe bakmaz. İdare ve asayişe ilişmeyen şiddetli muhalifler her hükümette bulunur. Yani o sekülerler o konserler ile birlikte idare ve asayişe ilişmiyorlar ise, misalen camiye saldırmıyorlar ise, hükümetin hiç kimsenin kalbine bakmaya hakkı yoktur. Ancak ve ancak ele bakabilirler. Öyleyse ben Said-i Nursi'nin ülkenin başına geçmiş talebelerine, üstadlarının risalesine, mesajına, çağrısına uymasını arz ediyorum. Yusuf Mert Sunay.